Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamda sizlere 5 Nisan 2023 tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş olan 7442 sayılı yasadan bahsetmek istiyorum. 7442 sayılı kanun toplamda 41 maddeden oluşuyor. Ve bu maddelerin tümünde de bazı kanunlarda değişiklik yapılması, bazı kanunların maddelerine ekler ilave edilmesi gibi değişikliklere gidildi. Yani 7442 sayılı kanunla başka kanunlarda değişiklikler yapılarak yeni uygulamalara yol açıldı. Bunlar hüküm altına alınmış oldu. 7442 sayılı kanunun 37. maddesinde de 5403 sayılı Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Yasasında ciddi bir değişiklik yapıldı. Yeni bir ilave eklendi. Özellikle 5403 sayılı yasanın 8'e K maddesine ek ilaveler yapılarak yeni bir uygulamanın biçimi oluşturuldu. Şimdi bu meseleyi size daha anlaşılır bir dille anlatabilmek için yapılan değişiklikleri pratik anlatımla size aktarmak istiyorum. 7442 sayılı yasanın 37. maddesine göre 5403 sayılı yasada yapılan değişiklikte temel kural şu getirildi. Denildi ki hazinenin adına kayıtlı ya da devletin hüküm tasarrufu altında olan tarım arazileri hariç olmak üzere gerçek kişiler veya tüzel kişiler adına kayıtlı tarım arazileri belli süreler içerisinde kullanılmıyorsa, boş tutuluyorsa bakanlık bunları tespit ederek talep edenlere kiraya verebilir. Yani bu yasayla getirilen değişiklikle eklenen ek ilavelerle yeni bir uygulamaya olanak tanındı. O da şu: gerçek kişilerin ya da tüzel kişilerin adına kayıtlı olan, devletin adına kayıtlı olan yerler hariç olmak üzere, gerçek ve tüzel kişilerin adına kayıtlı olan tarım arazileri bir takım nedenlerle boş tutuluyorsa, tarım amacına uygun olarak kullanılmıyorsa, ekilip biçilip sürülmüyorsa orada yeni bir uygulama başlatılıyor. Bu boş tutulma gerekçeleri işte hisseli taşınmaz olması nedeniyle mülkiyet ihtilafları doğmuş, kullanılamıyorsa veya tarım faaliyetlerine son verilmiş yine kullanılamıyorsa, göç nedeniyle kullanılamıyorsa, daha başka mülkiyet ihtilaflarından dolayı kullanılamıyorsa, bu gibi nedenlerle en fazla 2 yıl boş tutulan, kullanılmayan, işlenilmeyen şahıslar, gerçek kişiler ve tüzel kişiler adına kayıtlı tarım arazileri Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tespit edilerek talep edilenlere kiraya verilir denildi. Bu hükümle birlikte artık boş tarım arazilerinin işlenmeden, tarımsal faaliyet yapılmadan boş olarak kalması olanağı kalmadı.
Peki bu yerlerde kiralama nasıl, hangi yöntemlerle yapılır? İşte yukarıda sıraladığım nedenlerle en fazla 2 yıl süreyle tarımsal faaliyetlerden uzak tutulan, tarımsal faaliyetlerin yapılmadığı tarım arazileri, ki bu tarım arazileri özellikle gerçek ve tüzel kişiler adına kayıtlı olmalı. Bu tür tarım arazileri bakanlığın yerel birimleri tarafından tespit edildikten sonra bakanlık o yerleri ilana çıkarak kiraya verebilir. İlana çıkmada özellikle yetki belgesi olan kurumlarla sözleşme yaparak bu işi de yapabilir. Kiralama işlemlerini kurumsal faaliyetler içerisinde olan emlakçılık firmalarına da yaptırabilir. Veya başka kurumsal faaliyetler içerisinde olan gayrimenkul ticaretiyle ilgili kurumlarla anlaşmalar, sözleşmeler yaparak da kiralamaya gidebilir. Bu tür yerlerin kiralanmasında temel kural o taşınmaz malın bulunduğu bölgede bu tür faaliyetleri yapmak isteyen insanlara öncelikle kiraya vermektir. Yani bir bölgede bulunan, boş tutulan, en fazla 2 yıldır üzerinde tarımsal faaliyette bulunulmayan tarım arazileri kiraya çıkarıldıktan sonra özellikle o bölgede bu tür faaliyetleri sürdüren, bunu yapmak isteyen, kiralamak isteyen insanlara verilir. Bu kiralanan araziler aynı zamanda çiftçi kayıt sistemine kayıt edilir ve kiralayan insanların çiftçi kayıt sistemi içerisindeki diğer tarımsal faaliyet içerisinde bulunan kişilerin elde ettikleri destekleri, tarımsal destekleri alma hakkına sahip olurlar. Peki kiralanan yerlerde kira bedelleri ve yetiştirilecek ürünler konusunda nasıl bir yöntem izlenir? Kiralanma konusunda tespit komisyonları, kira bedeli tespit komisyonları arazinin rayiç kira bedellerini tespit ederler ve o arazi üzerinde hangi tür ürün veya ürün gruplarının üretileceği konusunda da çok net olarak ilanen duyuruda bulunurlar. Yani kiralama ilanlarıyla birlikte kira rayiç bedelleri ve o taşınmaz mallar üzerinde üretilecek olan ürün türleri veya ürün grupları da net olarak belirlenir. Kiraya verilecek olan bu taşınmaz mallar o ilanen duyurulmuş olan kurallara göre kiralanır ve tespit edilmiş, belirlenmiş olan ürün gruplarını üretmek zorunda kalırlar.
Bu kira bedelleri taşınmaz mal maliklerine verilir. Taşınmaz mal malikleri yani mal sahipleri tespit edilemiyorsa, bulunamıyorsa kira gelirleri taşınmaz mal özgürlenerek herhangi bir devlet bankasında o taşınmaz mala ait hesap açılır, kira bedelleri oraya yatırılır. Ardından taşınmaz mal malikleri bir biçimde tespit edildikten sonra o hesapta nemalandırılarak tutulan paralar mal sahiplerine hisseleri oranında aktarılır. Buradan özet olarak şunu söylemek mümkün. 7442 sayılı yasayla yapılan bu değişiklikle bundan böyle gerçek ve tüzel kişiler adına kayıtlı olan ama üzerinde en fazla 2 yıl hiçbir şekilde tarımsal faaliyette bulunulmayan ve tarımsal faaliyette bulunmaya son verilmiş olan tarım arazileri mutlaka Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yerel birimleri tarafından tespit edilip bakanlığa bildirilir ve bakanlığın kararıyla resen o yerler tarımsal faaliyetlerde kullanılmak üzere kiraya verilir. Bu tür kiralama ihtiyacı olan insanların bu süreci bundan sonra çok dikkatli bir biçimde izlemesi gerekir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.